Arkadaşlar bugün ejderha meyvesi kesiyoruz.
Evet arkadaşlar Atakan yine bilmediği şeyleri At biliyor. Biz bundan çok kez aldık ama Atakan bunu sevmiyor. Yine ejder meyvesi almış. Deniyoruz bakalım. Bu sefer inşallah tatlı çıkar. Diğer aldıklarımız hep acıydı.
Ama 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 onunki beyazdı bununki mor.
Aa evet içim beyazdı. Geçen aldıklarımızın içi beyazdı. Bu mor gerçekten babası.
Bizim cahillik seviyesi açmasını kesmesini bilmiyoruz.
Ama neden soyuyorsun işte güzelce. Wow, içine bakın arkadaşlar.
Oh my god.
İçi çok
Oo, hemen
Hmm,
wow.
yiyeceğim.
hmm, hmm.
Yiyeceğim.
Bu ne lan?
Atakan sabırsızlanıyor.
El bombası gibi.
Ver.
Ata dikkat et üzerim beyaz. Babam bence onu kessin. Evet.
Isır.
Babası.
Oh my god.
Ağzım felaket oldu.
Ver.
Beğendin mi? Tatlıymış mı?
Ver.
Ejder meyvesini böyle bütün bütün yiyor Atakan Bey.
Oh my god.
Ellerini sakın üzerine sürme anneciğim. Üzerim beyaz.
Sakın.
Dedim ve Atakan pantolonuna akıtmıştır kan gibi. Olacağı buydu. Sen bunu nereden aldın annem? Manavdan mı aldın?
He.
Beğendin mi? Tekrar almayı düşünüyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar Atakan ejder meyvesini beğendi ve geçer not aldı. Biz yemeğe devam edelim.